Hey, duvarımı kim kırdı? Oo. Hadi gel. Sana bir yakından bakalım. Aa, haritacı tam şurada. Altımda. Sağda bir şey var mı ya? Gösteriyor öyle. Evim evim güzel evim. Aynen abi evim. Kesinlikle güzel evim ha. Sen kimsin? Oper. Aa, Oper sen bir şey yapıyordun. Ne yapıyordun?
Lohurgara.
Ha, ulaştım.
Aresale. Kepa Hesala.
Eski kütüphaneme.
Nyapawa.
İnşallah abi.
Wapanno.
Bakalım var mı güzel bir şeyin. Bu neymiş? Ruh yumruğu. Düşmanlara çok ezici darbe. Aa, bir dakika bu ne? Her yerde onlara harita ve seyahat ile ilgili ruh pınarı seçin. Her yerde. Anlamadım. Ha, hızlı her yerdeyken ruh pınarına ışınlanabileceğim. Bu zaten var. Bunu arttır falan diyor. Param yok ki. İlk önce bir şu abiyle konuşayım.
Harikata.
Geleceğim sana, tamam. Şu abi belki pavavı bir şeyler yapıyordur. Aşağısı var. Aşağıya da bakacağız. Her yere bakacağım. Tok. Hadi senle de konuşalım.
Ono mira.
Aa, senin mi lan bu? Evet evet, hazine haritası.
Ukokutim.
Gezgin çantası mı?
Ajiza.
Ne yapacağım lan ben gezgin çantasına?
Nano.
Evet evet. Sen niye viyaklıyorsun?
Ukokutim.
Kurbağa değilsin ki.
Ajiza. <laughs> Uji. Va. Na.
Tamam, boş yapıyorsun. Ya bir şey diyeceğim benim ne parıltı bulundu ormanın sesi. Bu ne? Bir iyilik. Ha, o buralar falan açılacak. Bu kadar can toplayabiliyormuş. Bu kadar da şey toplayabiliyorum. Gezgin çantası abi neyime yarayacak? El eleyi yaptım.
Yani bu neye yaradı? Bilmiyorum. Burayı açsana. Kırık mı bura? Grom'la konuş.
Ashka ne tuwa.
Söylentilerin doğru olmasını ummamıştım ama işte buradasın. Niven bir kez daha bir ruha ev sahipliği yapıyor.
Bishbi be
Duvarı bir çırpıda hallettin. Sanırım inşa yeteneklerim artık eskisi gibi değil. Yok be abi, orada güçlü birisi vardı, o vurdu.
Oh, kushkol.
Ben onu saptırdım ama o da yetenek ister yani.
I do la.
Yine de burada çürümeden saklanacak bir yer sağlayacağıma dair söz verdim. Bu düzlükler bana güven veriyor. Yani çürümeyi de bana yıktınız. Silah ver bari.
I school. I school
Ha, sen cevhercisin, tamam. Tamam tamam. Al al. Al hadi al. Çok iyi. Hey. Hey, sana yardım ettim. Ben iyi birisiyim. Hey. Bana bir şey ver. Bir de yardım ediyorum inşaya. Hem cevher veriyorum canımı tehlikeye atıp.
Power colon.
Cevherdeki potansiyeli gördün ha. Aynen, cevheri de ben bulayım. Kurdu da ben öldüreyim. Kuvalok'la konuşayım. Kuvalok da bana görev versin. Suyu da temizleyeyim. Bakayım hadi projelerine. Ne veriyor? Diken üstünde. Aa, bu çok önemli. Evet. Doğru söylüyorsun. Ne dedi? Bir şey dedi. Bu ne? Tamam, anladım. Onu boş ver şimdi. Şuna gitmem lazım benim artık. Artık kesin yani. Buna gideceğim. Buna en yakın ışınlanma burada. Oraya tırman da et de. Bir de burası kapalıydı. Kilitliydi galiba. Nasıl açacağım ki ben orayı? Neyse bakalım sonra. Ha, esneme geldi bir anda. Sonra şey ederiz. Şeyi de şeyleriz, okey. Sen cevher istiyormuşsun. Ay. Hay tüküreyim ya. Neyse. Olur böyle, olur böyle. Acele ettik. Senden bir şey alacaktım ben. Ne alacaktım? Bir daha bakalım yeteneklere.
What pan no?
Aha, what tell no. Ah, ver bunu sen bana.
Oh, nabata. Oh, hello.
That's
Boş yapma. Ne yeni söylenti mi? Bir tane daha mı söylenti çıktı? Oo bir dakika. Oo hey. Oo hey. Hele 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 hele. Daha da gidilecek yer var mı? Bak böyle 3 tane 4 tane yer var. Bir de bunun arkası şuralar olsa. Neyse önemli olan o değil. Buraya ışınlanabiliyorum artık. Ama hala kemik kırmayı elde edemedim. Kemik kırmayı elde ettiğim an oralara gideceğim. Şuradan canımı bir daha doldurayım. Salak gibi canım gitti. Hadi görüşürüz abim. Sizin işinizi yapmaya gidiyorum gene. Orası niye var acaba? Aa bir dakika. Oradan oraya mı ulaşacağım? Oraya dikenler kalkınca ulaşılacak herhalde. Orası dikenlerce korunuyor. Ha bir bitmediniz abi. Salın da arkadaşımı bulayım artık. Ya evet evet Mokileri evet. Aileni de seveyim. Aha. Evet edebilir. Grom sen miydin ya? Gorlek'sin sen. Bir de Grom'u mu bulacağım? Gorlek Grom kim abi? Salın da arkadaşımı şey yapayım.
E I I B A
Yeni parça yok. Param da yok zaten. Boş ver. Ha bir sal artık sal. Sana da merhaba. Evet güzel ha ha. Ha ha. Ha. Ya siktir git ya. Bu da şapka istiyor. Oğlum ölüyorsunuz lan. Hani aşağıda literally böcekler, dikenler, ot, bok ölüyorsunuz. Yani ölüyorsunuz, ölümden kaçıyorsunuz buraya. Anladım, burası base. Herkesle sırayla bir konuşayım hızlı hızlı. Sinirimi bozdular. Evet evet ruhum ben. Bıçağımı takayım da gör. Evet güvenli değil.
Hadi ya. Kurt götümü ısırırken de mi? Sapık mısın oğlum sen? 6 62 bin ha. Oğlum sen sapık mısın? Ha? Ya siktir git ya. Bu da sapık çıktı. Harbi canım sıkıldı ya. Arkadaşlar bakın anlamıyorsunuz. Yani ben evladım, kardeşim, arkadaşım Ku'yu arıyorum. Bana sürekli bir şey kakalıyorlar. Şunu yap ruh, bunu yap ruh. Sen bir ruh musun? O ruh böyleymiş. Ah ruh, evet ruh. Kurt mu? Kurda ne yapalım ruh? Kurdu öldür. Çamuru temizle. Canım şapka istiyor. Bana şapka bul. Allah'ın şımarıkları ya. Bulacağım ben sana bir şapka da. Aynen. Ya sen nesin artık ya? Öf. Hay tüküreceğim. Bu ne lan? Ah takıldım. Ne oğlum? Ben buradan gideceğim. Gidemiyorum. Ha, daha bunlar mı açılmadı? Baktım. Tamam mı? Burayı nasıl geçeceğimi bulamadım. Ama şu kemikleri kırmak için yanlış anlamadıysam benim o güçlü vuruşu almam gerekiyormuş. Güçlü vuruş bu kemikleri kırıyor. Evet. Benim buralara falan da gitmem lazım ya. Ben buralara da gideceğim bu arada şimdi. Ne yapsak bilemedim şu an. Ah sırtım ağrıdı, ellerim ağrıdı. Ne yaptım? Gittim şuraları full bir daha gezdim. Şuraları full bir daha gezdim. Şuraları full bir daha gezdim. Hani şu an işte sağ klik var ya artık. Bir şeylerin üstünden atlayabiliyorum falan. Mesela şuradan fazladan ne aldım? İşte enerji küresi mi? Bir şey aldım geldim galiba. Onu aldım. Yani baktım bir. Buralarda neler var. Biraz da işte XP XP kastım. Eğer kesmediysem Atarım. Yani oralara gidişim falan da gerek yok. Büyük ihtimal çoğunu keseceğim zaten. Yeni bir şey yok çünkü. Ben yeni bir şeyleri atmak istiyorum buraya. Gittim hani farmladım. Dümdüz farmladım abi. Farmlamayı da atmayacağım herhalde buraya. Metin 2 ya da Knight Online oynamıyoruz sonuçta. Devam edelim şuradan bari. Ne yapalım? Yani gidip de gereksiz şeyleri, şurada yol var. Atmaya gerek var mı? Bu neymiş? Ha. Cevher buldum bak buradan. Bu arada şeyi doğruladım. Harbiden galiba güçlü vuruşu almam gerekiyor o kemikler için. Ben diyorum ya her seferinde ne yapacağım güçlü vuruşu amına amına falan yapıyorum ya. Lazımmış. Çok canım var ya, rahat rahat oynuyorum ya. Bu tür oyunlarda, özellikle Souls-like'larda her yere gezeceksin. Her şeye bakacaksın. Hani tabiri caizse bok var gibi her yere bak. Aa, ne kadar güzel. Oh. Kurt. Kurtsa dalarım. Ayı. Ne haber abi? Şu an vurmaya deniyorum da vuramıyorum. Neyse, büyük ihtimal seninle işimiz olacak bizim. Aa. Merhaba, soğuk yere mi gidiyorsun? Ben oraya biraz zirve meyvesi toplamaya gidiyorum. Yani gitmek istiyordum ama yolumu kapatan büyük bir ayı uyuyor. Çim gerekiyor, okey. Ha, çim değil. Tamam, ben o tüyü bulursam şey yaparım ya. Tamam. Ben gıdıklarım burnunu onu bir şekilde. Yan görev. Burun gıdıkla. Yan göreve bak amına koyayım. Kaynak Luma gölcükleri. Ay. Dur, timingi ayarlayamadım, bekle. Buradan da yol var. Ay. Ay. Ay ama. Çık abi. Çıkmayacaksın mı?
Sen bir saatte mi oluşuyorsun geri? Benim senin oluşmanı beklemem mi lazım? Ha? Beklerim ama. Benim bir işim yok. Az uzaklaşayım. Neyse. Buradan nasıl devam edeceğim? Böyle. Aa, değirmen bu muymuş? Ruh çıktı. Bu çürüme Yüzüklerin Efendisi gibi bir şey galiba. Yani biraz onu anımsattı. He. Oo. Ölme şem ölme. Harbiden de ay basamadım. Ne kadar uzakta. Şunu ben niye hiçbir şekilde kıramıyorum ya? Onu kırmaya özel bir şey mi lazım? Yol varsa giderim. Ama sen ateş ediyorsun. Yakışmadı bak bu. O ne? Iy, iğrenç. Çirkin ya. Aa, yanlışlıkla doğru yoldan gittim. Sen de orada sevin dur. Ha. Nereden gideceğim ki?
Neyse ki çok can kastım ya. Yok mu burada başka bir şey? Yok. Neyse ki bayağı canım var. İstediğim gibi harcıyorum. Buraya girebilirim ya da biraz etrafa bakabilirim. Tabii ki de biraz etrafa bakacağım. Lan hoppidik. Hadi bay bay. Hem birazcık ruh lazım. Yani biliyorsunuz. Kemik kıran için parlıyordu diye daldım direkt. Oo bak. Oraya nasıl gideceğim? Ok atsam işlemiyor. Alttan gidip dolanmam mı gerekiyor? Oy, son anda tutundum. Kötü yere tutundum ama olsun. Ya ben kardeşim, karakter tutunamıyorsa suçu oyuncuya neden atıyorsunuz? Yalnız müziğin mükemmelliği. Ha, burayı bir şekilde açmam lazım. Önce dur. Ay beynime. Açalım. Güzel, açtım. Devam edelim. Benim sana ihtiyacım yok oğlum. Ben zaten çok yetenekli bir küçük ruhum. Ne? Düşmanlar daha fazla can küresine dönüşür. He, yok. Benim daha çok bundan elde etmem lazım ya. Yani boş slot açmam lazım.
Şimdi buralarda bir şey kalmadı değil mi? Şuralara indim. Burayı niye böyle gösteriyor? Ben çok tilt olurum ama böyle gösterme. Ben şimdi oraya bir daha ineceğim senin yüzünden. İneyim mi? İnmeyeyim değil mi? İneyim mi ya? Gittik çünkü oraya. Orada bir şey yok. Şuraları açtık. Ama ya bir şey varsa? Şu dişliden bir şeye gidilmiyor değil mi? O dişlinin bir şey yok ya. Tamam tamam. Yok yok, orada bir şey yok. Varsa da artık yapacak bir şey yok. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Zalamash Organ Bai.
Aa, bizimkiler.
Gabule Sauna.
Aga be, bizim için geliyorlar. Neyse. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı ve yorumlarda yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.